Bu da. Ne yaptın?
Tamam, oyun seslerini gel. Uf, bu arabanın kafası felaket.
Galip, benim aldığım arabayı göstersene, dur. Neredesin?
Arkamdasın. Lan ne çarpıyor. Arkadaşlar Kuzey bir araba aldı.
Kaç TL'ydi biliyor musun?
Hı.
3000.
Ya 300 bin.
Hayır, evet. 300 bin 60.
360 bin.
Hı.
Ha. Benim aldığım araba 175 bin. Arkadaşlar bu arada onun yarısı, araba alması yarısı da ben yardımcı oldum.
Araba satarak gösterdi. Ben de sevmediğim arabaları sattım.
Evet. Ben de iki tanecik araba kaldı.
Ama lüks arabaları da sattım ya. Uf, uçağı da sattım.
Ben de hayalimin arabasını bile sattım.
Hangi?
Da BMW vardı ya.
Evet. Ben de Rolls Royce
Ben arabasına sahibi vermiyor.
Arkamdan biri sana vurdu zaten.
Kaza yaptı. Aa.
Benimki fena hızlıydı ya. Bak bir de birinci sırada.
Abone olun. Evet. <laughs> Melek arabam zıpladı. Melek. Şöyle bir çarptım, araba zıpladı. Hatta kayıttan zaten görebilirsin, gösterirsin. Hı.
Galip, deprem bölümü yapak mı bunlara?
Yine yanlış yine.
Olur mu? Yapalım mı? Video çekerken nasıl yaptığımızı öğrenirler.
Bir dakika. Dur. Bu onu sonra çekiyorum ben şu an. Bir başka zaman çekelim.
Hayır şimdi. Hayır şimdi.
Hatta gel, tamam o zaman gel çöle gel. Arkadaşlar çölde görüşürüz. Neredesin?
Buradayım.
Tamam. Hı, geldim. Kapat. Gel.
Arabamı göster.
Nerede? Gördüler mi?
Ne?
En son arkamdan dang diye vurdu. Bana kamyon alma ha. Bak arkandan bir girerim sonra da ben direkt girerim ha. Peki eşyalarını aldın mı? Yurt dışına gidelim.
Hayır. Çadırda kadar.
Tamam. Çadırda görüşürüz. Geldim. Evet beyefendi, ya hanımefendi, ne yapacağız şimdi?
Nasıl edeceğiz?
Sana ben yapıyorum.
Hadi bakalım dans zamanı. Bir dakika. Asıl dans zamanını ben yapacağım. Bir dakika. Heh. Asıl dans zamanı bende.
Hadi.
Ben şey almıştım.
Şimdi aldım. Evet. Evet.
O iPhone'un dediği kaza. Nereye gidelim?
Eve gidelim.
Başlangıç noktası. İlk önce benzinliğe bir gidelim mi?
Hı?
Çöldeki benzinliğe değil, şehirdeki benzinliğe gidelim mi?
Ha, hadi ilk önce çöldekine gidelim.
Hı. Tamam hadi.
Şehirdeki mi çöldeki mi?
Bence şehirdekine gidelim.
Tamam. Ben şey kullanacağım galiba. Doğalgaz. <laughs> Şaka yaptım şaka. Benzin. İkisini dolduracağım.
Ben dolduruyorum.
Geri buradan da du. Gidebilirim.
Çık diyor doldur. <laughs>
<laughs> Oyundan çık.
İnsan bir kapıyı kapağı açar. Boruyu takar. Doldurmasını bekler. Sonra çeker kapağı kapatır. Çık diyor bitiyor.
<laughs> Benim
Benim bari mazotumu doldur varsa.
mazot
<laughs> Benim mazotum dedim.
Dur, doğalgaz da doldurayım. <laughs> Her şeyi doldurayım. Çık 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 çık. Galip. Ben her şeyi ışınlama gücü biliyorum. Sana verebilirim.
Tamam.
İki tane var bende.
Işınlanma gücü mü?
Her şeyi ışınlama ve ışınlanma.
Her şey ışınlanma.
Işınlama ve ışınlanma.
Eşyaları getiriyorum ya, buzdolabı getiriyorum, dolap getiriyorum.
Buzdolabı yok istersen.
<laughs> Televizyon getiriyorum, ev getiriyorum.
Allah. Yok istersen koltuk getir.
Her şeyi getiriyorum. Ev bile. 10 katlı ev bile.
Arabayı nasıl değdireceğim?
<laughs> Işınlıyorum.
Parça parça boncuk kadar yapıyorum, öyle mi oynuyor?
Tövbe estağfurullah. Öyle nasıl sığdırayım?
Kaçıncı kaza bu?
Arabada oturacak yer. <laughs> O sırada o süreceğimiz koltuğa diken koymuşuzdur.
He?
Süreceğimiz koltuğun tam altına diken koymuşuzdur. Araba gidiyor.
Ben çadıra gidiyorum.
Araba dayanıklı çıktı Galip.
Oy Melek bak bak nasıl çarptım. Çarptım fark etti. Onu nasıl çıkacağım? Sıkıntı orada. Çıkıyorum. Melek, bence bu videodan sonra şey yapayım mı? Deprem anımızı.
Hı.
Gerçekten.
Ama bizimkini yapalım.
İlk önce sizinkini yapar, sonra bizimkini.
Durdurmak yok ama.
Ha.
Sadece sizinkine geçtiğimizde durduracağım.
Tamam Melek. Hadi bekliyorum seni. Allah şükür geldi.
Bir dakika sürmüyor gelme. İstersen sor.
Hı. Gel.
Diyorum o yüzden geç geri gel. Tamam geldim.
Bir yaşa gidiyor ben.
Tamam. Sen gel. Ben arkadan geliyorum.
Melek sen gelene kadar sabah oldu.
Hadi.
Çok çomik. Çok mu çomik? Geç çomik.
Hayır. Şuna gideceğiz.
Bu ne lan?
O ne? Dene bakayım.
Ben bir kere girmiştim, çok kötüydü.
Hayır. Şuna gidelim, gel şuna.
Hı. Harita turu var ya, ona 4 kere dönüyor.
Hı.
Öyle bir şey de sanırım. Hı.
Tamam, otoban yarışına gidelim.
Otoban yarışı. Ha, tamam, otoban yarışı ben seviyorum. Bu sonunda bana saplarsın ya.
Bu mu? Bu mu otoban yarışı?
Üstünde yazmıyor.
İngilizce yazıyor, ben bilmiyorum. Bu mu?
Sen İngilizce mi yapıyorsun?
Hı?
Sen Türk yapıyor musun? Türk. Evet, otoban yarışı.
Gel abi.
Dur.
Adı yazıyor ben bilmiyorum.
Bu işte turuncu girdi ömür boyu. Ya sen sana hile yaptırıyor ikinize de. Şerefsizler olarak sana hile yaptırıyor. Yani Bugatti'den geçse.
Bugatti'yi saymıyor. Bu sana ben sayıyor. Kaç dakikada gideceğini gösterecek.
Kaç yazıyor?
Kaç dakikada gittiğini gösterecek.
Hayır, dakika değil, saniye. Ben sarıya daha yeni geçtim. Oo, 355 ile gidiyor. Ben 305 ile gidiyorum. 300 saniyede bitirdim.
37.
Ben 42, diğer 48. Oho gel. Hayır, çık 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 çık.
Çıkma. Ne arkadaşlar?
Ben yaştan çıkarım.
Çıkma.
Yaştan çıktım ben ama devam. Oğlum nerede turbo çıkıyor?
Nereye?
Benimkilerine turbo olsana.
<laughs>
Egzozda çıkmıyor ya, kapıların oradan çıkıyor.
Seni geçtim ha.
Ben yapmamda bakın. Geç. Şöyle geçeyim de.
<laughs>
Bir de ben yarış yapmam ki, ben yarıştan çıktım.
Ben de çıktım.
Oo, arkadaki turuncu gelenler. Ya yeter.
Galip. Seninle bir de tek yarış yapalım yarışa girmeden. Olur mu?
Tek yolda dursana. Tek yolda yere dur.
Hayır. Hayır.
Fişek gibi geçeceğim mi?
Hayır, sen geçemem, ben geçeyim.
Benim nasıl gideceğim? Fişek gibi neyse.
Sen orada dur, ben geleceğim, tamam mı?
Dur ilk benimkine bak.
Hayır, sen benimkine gel.
Tamam. Tamam, bekliyorum.
O kadar ki sabırsızsın ki.
O tarafta değilim. Sarı yerdeyim.
Döneceğim. Baba döndü. Fişek geçecek şimdi, iyi izle. Bir dakika sürmez geçeyim.
Ha. Fişek dediğin kaplumbağa. <laughs> Fişek yerinde kaplumbağa geçer.
Dur geliyor.
Şu an yukarı çıkan yerde misin?
Evet.
Ha.
Sen neredesin?
Bu şu an burası izliyorum.
Nokta gözüküyor.
Bir şey geliyor.
<laughs>
Güzel, sen burada dur.
Burada mı?
Yok, tam benim orada dur, gel.
Harita yok oldu. Harita yok oldu.
Sen nerede çekeceğiz? Sen zaten tüm gözüküyor benimkine bak. <laughs>
<laughs> Yarısı yok, yarısı var.
Benim tam olduğum yere dur. Bak oradayım.
Lan sen frene basma.
Freni, freni, fren.
Bak bu değil de bak bu değil. Diğer tarafta gidiyorum ben. Bu taraftan gelmeyeceğim. Diğer tarafta gidiyorum ben.
Diğer tarafa zıpla.
Bu çok uzun olmuş. Hı? Vallahi arkadaşlar ücretsiz devam videoyu bitireceğim. Çünkü YouTube çok yavaş yüklüyor. Bug'ını da bilmiyorum. Bug'ı varsa yorumlara yazabilirsiniz, değil mi?
Hı.
Bug'ı olursa ben bir saniye beklerim vallahi. Bir saatlik videoları. Gel.
3 saat, 3 saat çekebiliyorsun değil mi?
YouTube'da mı?
Hı.
Yok bilmiyorum lan. İstediğim kadar çekebiliyorum. Bir kişi 500 saat mi çekmek için? Nasıl güzel?
Yavaş. <laughs> Kaplumbağa kadar.
Lan 200'e gidiyorum. Ne kaplumbağası?
<laughs> Kaplumbağa kadar diyorum.
O sırada şu arabam max gittiği hız. Arkadaşlar bu ara Audi'nin kavası vardı. RS6. Burada tam 300'le gidiyor.
Nokta geliyor, nokta geliyor, nokta geliyor. Küçücük bir nokta geliyor o kadar. Şimdi hiç geçmedi.
Bu yavaş gidiyormuş. İki hız yavaş gidiyormuş. Ana. 300'e çıktım. Hayır. Önüme kamyon çıkmasın ve direkt çıkmasın.
Yoksa seni öldürürüm.
Kamyon geldi. Olama. Aha. Lan niye dire? Ya niye direğin orada çarptın? Aa, direğe çarptım. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Bye. Bye. Abone olun.